Fatih'in tabii size daha çok ihtiyacı olduğu için onu daha çok öncelemişsinizdir.
İşte bunun yanında kalmamızın sebebi duymuyor, konuşmuyor dedi.
Nasıldı? Nasıl anlaştı?
Öğrenemiyor.
Ben bu
Öğrenemedim.
Şu hareketleri var, onlar hiç bilemiyor.
çok durmadı ya yanında, ben şey yapıyordum.
Ha.
Böyle tek tek harf harf yazarsa dedim yine hep dışarıdaydı.
Hmm.
Haftada on günde bir ayda gelirsek geliyordu.
Çok etkiledi o gün. Yaşama tutunmaları, birbirlerine çok böyle bağlı olmaları. E, çünkü e, yani çok gayretliler.
Olsun.
Biz ne yapabiliriz? Kendimize, bizim üzerimize neler düşer? E, o kısımda birazcık daha e, empati yapmaya başladık. Tabii, seviyorum, evet.
Seviyorum. Seni seviyorum.
Seviyoruz diyoruz. Kim geldi, dede geldi, bıyıklı geldi, anne geldi.
Şimdi dede ha. <laughs> Durumda olan.
Böyle da
E, onları da anlayabilmek, toplumda e, düşünsenize. Fatih'in duyduğunu bile e, yanmıyor. Duymuyor ama ışıklısı.
İtfaiye, şey
Hı.
şeyini göre.
itfaiye değil.
Hı, yanıyor müdürüm.
Ambulans.
Evet.
Evet. Çok teşekkür ettik.
Güzel günlerde kullansın.
Sağ olun, elinize sağlık müdürüm.
Demek ki telefonu alternatif terapi.
Kemeri bile var.
Kemeri bile var.
Amca sen çocuk olmadın mı?
Çocuk değil ki, kim bana baba çocuk.
Ha ben çocuklardan bahsediyorsun
Ha
Yok çocuk olmadı.
zannettim.
yok yok, onu sinirleniyorum söylüyor. Tamam.
Evet.
Aras. Hı hı.
Aras. Maşallah.
Şu büyük televizyon çekmiyor mu?
Bilmiyorum, onda da var mı?
Şey acaba em, bu polarizasyon falan filan sembol bilmem ne şeyler.
Tamirat, tadilat. Bahçeyle ulaşabilirse.
Yok yer yok mu? Otur canım.
Oturmaktan belim ağrıdı tam böyle daha.
İyi o zaman dinle.
Vallahi nasıl biliyorsan öyle yap.
Siz biraz rahat edin ne olur rahatınızı bozmayın.
Sosyal İşler Müdürlüğü.
Size hizmet versin. Hı hı.
Çay varsa bir bardak daha alayım ben ya.
Vardır he.
Tamam.
Görseydim ben çağır şey
Ben ne bileyim. Canım benim.
Fatih Turak ismim. otuz altı yaşındayım. E, evliyim. Evliyim. Eşim de işitme engelli. İki çocuğum var. Bütün ailem işitme engelli.
Hı hı.
Evet. Üniversitede, e, hastanede temizlik personeli olarak çalışıyorum.
Bir işitme engeli var. Ee, ne zaman olmuş bu tam olarak? Doğuştan mı ya da?
E, doğuştan değil, e, aileme sorduğumda, doğuştan mı işitme engelli olduğumu sorduğumda sonradan olduğumu öğrendim. E, üç yaşında ateşli bir hastalıktan sonra işitme kaybı oldu. Evet. İşaret dili bilmiyordum. beş altı yaşlarına e, girip okula başladığımda işaret dili kullananları gördüğümde çok korkmuştum. Telaşlanmıştım.
Hı hı.
Sonra zamanla e, arkadaş ortamı kurulunca sonra iş, işaret dilinde ismim mesela benim ismim e, Fatih böyle yapılıyor. Bunu koyduk.
Hı hı.
Hmm, şey gibi lakap gibi böyle de ismim işaret dilinde Fatih.
Ee, günü bir günü nasıl geçiyor kendisinin?
E, Genelde tamirat, tadilat işleri, çocuklarımla ilgileniyorum. Kızımın dersleriyle ilgileniyorum. E, Küçük oğlum genelde gezmek, oynamak istiyor. Onunla çok vakit geçiriyorum. Akşam da eşimle sohbet ediyoruz. Sonra yemek falan. Evet.
Kendisi e, tadilat, tamirat işleriyle çok ilgili, alakalı. E, evinin bahçesinde kendisi yapmış sanırım.
Evet.
E, nasıl yaptı? Bu merak nereden başladı?
iki bin beş iki bin altı gibi bu, bu evde otururken o zaman lise mezunuydum. Ee, ufak ufak e, düzeltmeler yapa yapa daha konforlu bir alanımız olsun diye yaparak öyle başladım. İşte hatalı olan yerleri görüp düzeltmekle başladım.
Paralar mı çocuklar?
Hı hı. He, işitme kaybı, o- işitme engelli olduğum için hiçbir zaman isyan etmedim.
Hı hı.
Buna her zaman şükrettim.
Kendi ne gibi olaylar yaşıyor?
İş yerinde e, ben temizlik görevlisiyim üniversite hastanesinde. Üniversite hastanesinde temizlik personeliyim. E, yeni başladığımda işte e, görerek, göstererek bana işleri öğrettiler. Sonra e, benim işitme engelli olduğumla ilgili insanlar biraz tereddüte kapılmışlar. Sonra işte zamanla arkadaşlarımla da irtibat kura kura artık alıştılar. Ee, ama daha önce e, bir anısını anlattı bir arkadaşım. Beni MİT ajanı zannetmiş. Hani sağlıklı göründüğüm için işitme engelli olmamdan e, şüphelenmiş. Acaba bize işitmiyor gibi mi davranıyor diye. Görsel olarak hiçbir engelin olmadığı için böyle bir komik bir hatıram var. Eve gelince eşime anlattım. Çok güldük eşimle bu konuya. Ama gerçek işitme engelliyim. Yani işitme ajanı falan değilim.
Peki e, bir trafik polisiyle bir anısı var. E, çevirmeye girmiş sanırım.
Ailemle e, bir, birden, bir yerden dönüyorduk. E, polis durdurdu, çevirmedi. E, işitme engelli olduğumu söyleyince evrak gösterdi. Sonra eşime döndü, eşimin konuştuğunu düşünerek. Onun da işitme engelli olduğunu görünce şaşırdı. Çocuklara döndü, çocukların da işitme engelli olduğunu görünce çok şaşırdı. Sadece evrak istedi. Evrak verdikten sonra e, bir herhangi bir sıkıntı olmadığını görünce e, ikna oldu. E, Ama keşke işitme engelliler için de e, işaret dili bilen m, trafik polisi olsa.
Hı hı.
İnsanlar işitme engelli olduğum için vah vah deyip böyle üzülüyorlar, acıdıklarını gösteriyorlar ama e, ben her konuda çok yetenekli, bilgili bir insanım. Sadece duymadığım için bana acımalarını falan istemiyorum. E, sadece istediğim şey işaret dilini bilmeleri lazım. İşaret dili öğrenseler iletişim konusunda bir sıkıntımız kalmayacak. E, topluma işaret dili, işaret dili öğrenmelerini öneriyorum. Evet. İşaret dili öğrenseler iyi olacak.